Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni ajanımız ile alakalı bir gelişmeyi konuşacağız. Bildiğiniz gibi bu dönemde normalde yeni ajanımız ile alakalı küçük teaserların, tanıtımların gelmesi gerekiyordu ama bunlar gelmedi. Dün Twitter'dan bir paylaşım yapmıştım. Video olarak da bahsetmek istedim bu konudan. Yeni ajanımız yüksek ihtimalle ertelendi. Daha öncesinde Skye'da ve Chamber'da olduğu gibi direkt kısım başındaki güncellemeyle değil, kısmın ilerleyen güncellemesinde oyuna gelecek. Bu arada konuyu tam olarak giriş yapacağım ama siz de hemen bir videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda duyuruları, çekilişleri kaçırmamak için de mutlaka Discord sunucumuza bekliyorum. Evet, devam edelim. Normal şartlarda yeni ajanımız gelmeden yaklaşık bir ay önce böyle ajanların durumuyla alakalı bir işte makale, video vesaire yayınlanır. Bu işte yazıların, yani ajanların durumuyla alakalı yapılan paylaşımın içerisinde de hem yeni ajanımızın bir teaser'ı olur hem de gelecek olan ajanlardan vesaire bahsedilir. Böyle küçük küçük tanıtımlar yapılır. Hani evet, biz yeni ajanımızın bir kontrol uzmanı olacağını tahmin ediyoruz. Yüksek ihtimalle de zaten bir kontrol uzmanı olacak ama şu an için hani bu konuyla alakalı yapılmış resmi bir paylaşım yok. Bu bahsettiğim Riot'un yayınladığı ajanların durumunda da genelde buna bir kesinlik geliyordu aslında. Normal şartlarda ajanın haftaya oyuna eklenmesini bekliyorduk ve şu ana kadar net bu tarz bir ajanların durumu paylaşıldı ne de yeni ajan ile alakalı herhangi bir teaser tanıtım geldi. İşte yok ajanın memleketi paylaşılırdı, ayağı paylaşılırdı, bacağı paylaşılırdı vesaire, bu tarz paylaşımlar yapılırdı. Bizim şu an için ajan ile alakalı bildiğimiz şeyler oyuncu kartındaki teaser'dan yola çıkarak ajanımızın bir kontrol uzmanı olmasını bekliyoruz. Aynı zamanda Polygon'daki ses mesajından yola çıkarak da yeni ajanımızın İskoçyalı olmasını bekliyoruz. Onun için şu an çok ayrıntılı bilgilere, bize çok fazla fikir verecek bilgilere sahip değiliz. Peki ne olacak? Yeni ajan ne zaman gelecek? Bildiğiniz gibi Valorant yeni ajan olsun, yeni harita olsun vesaire bunları turnuva içerisinde tanıtmayı seviyor. Turnuva finallerinde vesaire ana tanıtım ortaya çıkıyor. 14-24 Mart tarihleri arasında da Masters Madrid turnuvası gerçekleşecek. Görünen o ki Riot Games de bu yeni ajanımızın teaserlarını Masters sırasında paylaşacak. Ajan tanıtımı olsun, ajanın oynanış videosu olsun, yani ajanın tam tanıtımı olsun, bunlar da Masters'ın büyük finalinden önce yani 24 Mart'ta paylaşılır. Yine muhtemelen sayılı içerik üreticisine de böyle yurt dışında bir erken erişim verilir. Yine onların paylaşımı da bu dönem içerisinde yapılır. 24 Mart'ta turnuvanın finali var. 26-27 Mart'ta da yüksek ihtimalle o zaman gelecek olan güncellemeyle de yeni ajanımız oyuna eklenir. Bu arada bu ajanın ertelenmesi kafanızı karıştırmasın. Önümüzdeki hafta yeni kısım güncellememiz 8. bölüm 2. kısım güncellememiz geliyor. Bu kısım güncellemesi 5-6 Mart'ta oyuna gelecek ve yine yeni savaş bileti olsun, yeni set olsun vesaire bunlar bu tarihte oyuna eklenecek. Yani bunlarda herhangi bir değişiklik olmaz. Yine aynı zamanda bu hafta İstiklal koleksiyonu da oyuna eklenecek. Bunda da herhangi bir değişiklik yok. Sadece ajan aslında bir 3 hafta falan erteleniyor. Bu da dediğim gibi daha önce hem Skye'da olmuştu hem de Chamber'da olmuştu. Skye Icebox ile aynı güncellemede gelmişti. Hem haritayı hem de ajanı aynı dönemde aynı güncellemeyle getirmek istememişlerdi. Dolayısıyla araya bir 2 hafta koymuşlardı. Chamber'da da ajan tam olarak hazır değildi. Chamber'da kısım güncellemesinden 2 hafta sonra oyuna eklemişlerdi. Benzer bir durum var diyebiliriz. Yani lafı daha fazla da uzatmaya gerek yok. Özetle durum şu şekilde: yeni ajanımız gelmesi gerekenden, gelmesini beklediğimiz tarihten 3 hafta sonra oyuna eklenecek.
5-6 Mart'ta değil, 26-27 Mart'ta oyuna eklenecek. Yine çeşitli gelişmeler olur, başka şeyler ortaya çıkar. Bunları da tabii ki de video içerisinde konuşuruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?